Kim tezgahında bulaşık bırakırsa, o bulaşık gece orada kalırsa şeytan bütün bulaşıkların üzerine işiyor arkadaşlar. Ben söylemiyorum bunları ha. Ben atmıyorum size bunları. Bunlar yaşanan şeyler. Şeytan bulaşıkların üzerine işiyor. Baktım sidik göremedim. Şimdi beni konuşturma. Beni şimdi konuşturma. Sen zaten kafadan kaybettin. Evinde bereket kalmayacak senin. Yediğin yemekten tat. O kaptan lezzet almayacaksın bir daha. Anladın mı?
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ya gerçekten uydurma olan rivayetlere sarılıyorlar ya hiç rivayet olmayan bilgileri, sadece kulaktan kulağa dolaşan bilgileri gelip sanki dini bir emirmiş gibi insanlara anlatıyorlar ya da bir uydurma rivayeti alıp Buhari'ye yamayıp Buhari'de geçiyor deyip yahut da Buhari'de geçen bir hadisi aktarırken ekleme ve çıkarma yapıyorlar. Her halükarda sahih olmayan bir bilgiyi aktarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ya subhanallah, nerede geçiyor böyle bir bilgi ya? İnsanları bulaşık yıkamaya teşvik etmek için, insanları temiz olmaya, paspal olmamaya teşvik etmek için belki güzel sözler söylenebilir. Belki böyle bir kastınız, sancınız vardır ve buna yönelik bir sancınız olduğundan dolayı da böyle bir davette bulunuyor olabilirsiniz. Ama gelip de İslam ile alakalı olan bir mevzuda, Müslümanları ilgilendiren bir mevzuda konuşuyormuş gibi ve İslam'la alakası olmayan bilgileri aktararak neyi amaçlıyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kürsüsünde neden Resulullah'ın ruhaniyetini incitiyorsunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir şeye müsaade etmedi, etmez ve etmeyecek. Bunu bilmiyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda çok hassastı ve insanları bu konuda uyardı, bilmiyor musunuz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi adına uydurulan yalanı aktaran da, yalan olduğu bilinen bir kavli aktaran da yalancılardandır ve cehennemliktir buyurdu, bilmiyor musunuz? Neden Resulullah'ın kürsüsünde Resulullah'ın ruhaniyetini incitiyorsunuz da onun hak ve ak olan davasına halel getiriyorsunuz? Neden İslam ile alakası bile olmayan, hiçbir şekilde kaynaklarımızda geçmeyen bilgileri insanlara din anlatılan makamlardan aktarmak suretiyle dinin içinden gösteriyorsunuz? Siz Allah'a hesap vereceğinize inanmıyor musunuz? Şayet inanıyorsanız hesabınızın kolay olacağına yönelik bir algı içerisinde misiniz ki çok kolay bir surette din adına bu şekilde konuşuyorsunuz? Allah Celle Celaluhu sizlere basiret ve firaset ihsan eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.